Muhteşem mücadele, sulu kutlamalar Metin'den defansın yıldızı, finale yükselen isim Altın Kupa'da. Bugün Barçalarım takım oldu, Yaşlı Kurtları yenerek Metin'le başlayalım önce. Metin, muhteşem müdahaleler, kademeden muhteşem çıkarışlar. Neler düşünüyorsun? Finale yükselmek nasıl bir duygu?
Finale yükselmek değil, Cihan'ın bizi uçurması demektir arkadaş. Ben
O zaman bir alkış alalım. Bir alkış alalım o zaman Cihan'a da.
Ve de İlkay. Sadece ben değil yani herkes oynadı.
İlkay'ı unutmayalım.
Ya herkes.
Allah Kimseye sakatlık vermesin finallere kadar.
İlkay'a da geleceğiz.
Herkes sağlam oynasın.
Teşekkürler Cihangir. Muhteşem maestroluğunu yine bu maçta daha da ön plana çıkardın. Ara pasların, golleri, neler düşünüyorsun?
Vallahi çok zor bir maçtı. İkinci yarının maçlarına çok kapandık. Zaten neticesinde yedik golleri. Biraz toparlayınca, bir iki pozisyonda açılınca kendimize geldik ve maçı çevirdik. Zaten kapanmasaydık maç bizim de sağlık olsun.
Cihangir, en büyük eksiğini e, söyleyeyim ben, bir türlü sevinememek. Sevinmeyi bir türlü <laughs> beceremiyorsun Cihangir. İleride onlar da olacak o zaman.
İnşallah kardeşim.
Muhteşem goller atıyorsun çünkü. Hemen kaleci Emre, muhteşem kurtarışlar, muhteşem planjörler, neler düşünüyorsun?
Vallahi böyle bir grupla çalışmak gerçekten çok güzel. Ee, abi ortamı, arkadaşlık ortamı çok iyi. Ya kaç seneden beri burada mücadele veriyoruz. Çeyrek finalde geçen sene elendik. Talihsiz bir futbol oynadık. İyi oynayamadık. Defans kademesinde de burada hakkını vereyim. Biraz donduk son dakikalara ama yine maçı alması bildik. Teyzemin oğluna da buradan teşekkür ederim, İlkay abime. O da yine klasını, tekniğini konuşturdu. Bu maçta da gol yememeyi düşünüyorduk ama maalesef iki, se iki sefer e, yenemedi, yemediğimiz golü bu sefer üç tane yedik. Üzgün, üzüntülüyüm aslında. Bu maçta yememek istedim.
Teşekkürler Emre. Tamam. Hemen başkanı demiş, Hüseyin başkanı.
Büyük başkan! Hadi hadi hadi! <laughs> Büyük başkan!
Muhteşem bir e, kenardan muhteşem e, uyarılarla takımı ayakta tuttunuz Hüseyin Başkanım. Neler düşünüyorsunuz galibiyetle ilgili?
Vallahi arkadaşlar elinden gelen en iyisini yaptılar. Rakip de çok iyiydi. Centilmence bir karşılaşma oldu. Ee, arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. En iyi şekilde mücadele ettiler. İnşallah bu sene kazası belası kupayı almak istiyoruz.
İnşallah başarılar diliyoruz. Mehmet, Mehmet, Son dakikalarda girdin,
Mehmet abi.
Vallahi yine görevimi yaptım, girdim.
takımını ayakta tuttun.
Bravo
Yine yerden tuttun yine. Teşekkürler.